Evet, tripodumuzun üst tarafını da uzattık. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde açıkken tripodumuz bir buçuk metre arkadaşlar. Gayet kullanışlı ve kaliteli bir malzeme. Şu gördüğünüz ayak kısımları çok sağlam, e, bayağı kaliteli. Diğer benim daha önce aldığım bir otuz sekiz T L'ye almıştım. Hiç beğenmedim. Daha bir haftada elimde kaldı. E, şu gördüğünüz yere isterseniz telefon, isterseniz de kamera takabilirsiniz. Bunun için ben telefonla genelde videolarımı çektiğim için bir tane şu şekilde biraz önce de videomda gösterdiğim gibi telefon aparatı var. Telefon aparatını da şu gördüğünüz yere bu şekilde